Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çin çizgi romanlarında neden 3D animasyonun bu kadar yaygın olduğunu konuşacağız. 2D yerine neden 3D tercih ediliyor? Cevabı aslında çok basit. Hadi başlayalım. Çin çizgi romanlarında 3D animasyonun hakimiyetini anlamak. Basit açıklama: pek çok çizgi roman hayranı neden Donghua'nın büyük çoğunluğunun 2D yerine 3D animasyonla yapıldığını merak eder. Bu konu sıkça tartışmalara yol açar ancak cevabı oldukça basittir. Dikkate alınması gereken sadece birkaç temel neden vardır. Hadi bu konuyu derinlemesine inceleyelim. Birinci neden 3D animasyon üretim sisteminin olgunlaşmış olmasıdır. Çin'de 3D animasyon hem maliyet açısından daha verimli hem de üretkenlik bakımından daha hızlı bir sürece dönüşmüş durumdadır. Çin'de sağlam bir 3D animasyon altyapısının bulunması bu içeriklerin üretilmesini 2D animasyona kıyasla çok daha kolay ve hızlı hale getirmektedir. Bu videoyu basit bir şekilde örnek gösterebiliriz. Videoda her şey bilgisayardan yapıldığı için elle çizime göre daha hızlı yapılmaktadır. Bu da daha az maliyet ve daha hızlı bölüm demektir. 3D ve 2D animasyon üretim yöntemleri arasındaki farkları merak edenler için bu farklar esasen kullanılan tekniklerden kaynaklanır. 2D animasyon orijinal çizimlerin oluşturulmasına dayanır ve her bir kareyi elle çizen yetenekli sanatçılardan oluşan bir ekip gerektirir. Öte yandan 3D animasyon, 3D modelleme ve render motorlarına dayanır, gelişmiş yazılımlar ve güçlü render sistemleri gerektirir. Bu temel fark, iki animasyon tarzı arasındaki insan gücü ve teknoloji ihtiyaçlarının farklılığını ortaya koyar. Birkaç nesillik gelişmelerin ardından Çin'deki yerli render motorları oldukça ileri bir seviyeye ulaşmıştır. Buna en iyi örneklerden biri Unreal Engine 5'tir. Bu motorla üretilen animasyonlar son derece yüksek kalite sunar. Günümüzde birçok animasyon projesi bu motorun olanaklarından faydalanmakta, hem görsel efekt açısından hem de üretim hızında büyük avantajlar elde etmektedir. İkinci neden 2D animasyonun pazar dinamikleriyle, özellikle Japon çizgi romanlarıyla olan ilişkisiyle ilgilidir. 2D animasyon konusu açıldığında Japon mangaları kaçınılmaz olarak gündeme gelir. Pek çok internet kullanıcısı Çin ve Japon çizgi romanlarını karşılaştırır. Size bir soru: favori kadın karakteriniz hangisi? Medusa mı yoksa Rias mı? Farklı karakterse yorumlara yazabilirsiniz. Benimki tabii ki Medusa. Japon mangalarıyla bu kadar yakın bir ilişki içinde olan 2D animasyon, Çin'de 3D animasyonun daha baskın hale gelmesinde önemli bir etken olmuştur.
Herkesçe bilinen bir gerçek var. Çin'de üretilen 2D animasyonlar kalite bakımından Japon mangalarıyla kıyaslandığında geride kalmaktadır. Hem üretim verimliliği hem de nihai kalite açısından Çin yapımı 2D animasyonlar Japon standardına ulaşamamaktadır. Japonya onlarca yıldır 2D animasyon alanında liderdir ve bu alanda köklü bir geçmişe sahiptir. Buna karşın Çin çizgi romanları sektörde görece yenidir. Bu koşullar altında Japon mangalarının yerleşik itibarı ve üstün kalitesiyle rekabet etmek zordur. Bu da Çin 2D animasyonlarının sürekli olarak Japon yapımları tarafından gölgede kalmasına yol açmaktadır. Gerçek şu ki şu anda Çin'de 2D animasyon sektörüne yatırım yapmak oldukça zordur. Ciddi bir gelişim sürecine girilmediği sürece, ki bu da uzun zaman alacaktır, sektör büyük ihtimalle Japon mangalarının gölgesinde kalmaya devam edecektir. Bunun temel sebebi oldukça basittir. Japon mangalarında 2D animasyonun olgunluk düzeyi. Japon yaratıcılar ve yapımcılar hem sanatsal beceri hem de üretim kabiliyeti açısından Çinli meslektaşlarının çok ilerisindedir. Bu gelişim farkı Japon mangalarının 2D animasyon üzerindeki hakimiyetini daha da pekiştirir. Çin'in National Comics markası, Japon mangalarının Çin iç pazarındaki 2D animasyon üstünlüğü karşısında 3D animasyonu güçlü biçimde geliştirme yolunu seçmiştir. Bu güçlü rekabet karşısında National Comics 3D animasyonu bir kestirme yol olarak benimsemiştir. Bu stratejik kararın sonuçları ise oldukça etkileyici olmuştur. Örneğin The Demon Hunter Chang Yuan 2 3D animasyon alanında Japon mangalarının önüne geçmiştir. Bu başarı 3D animasyonun Çin çizgi romanlarının rekabetçi ortamda yükselmesine olanak sağladığını ve sektörde önemli bir dönüm noktası olduğunu göstermektedir. Üçüncü neden 2D ve 3D animasyon arasındaki maliyet farkıdır. Birçok internet kullanıcısı 2D animasyonun üretim açısından pahalı, 3D animasyonun ise görece ucuz olduğunu duymuştur. Bu iddia doğrudur. 2D animasyonun pahalı olması, iş gücü, zaman ve maliyet açısından yüksek yatırım gerektirmesinden kaynaklanır. Çin'deki 2D animasyon üretim firmalarına dikkat ederseniz, tek bir 2D animasyon projesinin tamamlanmasının yıllar sürdüğünü ve yalnızca birkaç bölümle sınırlı kaldığını görürsünüz. Bu durum 2D animasyonun yüksek maliyetini açıkça gözler önüne serer. Bu nedenle çoğu 2D animasyon stüdyosu kar etmekte zorlanmakta, hatta birçoğu iflasın eşiğinde bulunmaktadır. Yani sevgili çizgi roman hayranları, bu konu hakkındaki görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Öyleyse bir sonraki ilginç yazıda görüşmek üzere. Bir sonraki yazıda hangi konunun ele alınmasını istersiniz?